Öncelikle şansın bol olsun. Yine double'a düşmüş bir arkadaşımız var burada. Arif kardeşim sağ olsun. O da bizi YouTube'dan bayağı bir takip ediyor. Hatta başka bir yere gidecekti, bizi tercih etti. O da ayrı bir güzellik zaten. A- az önce majör aldık.
Aynen öyle oldu. Evet.
Dur bakayım, o majörün videosunu bulursam sonuna eklerim bu videonun. Majörden sonra double'a düştü. Alan hadi be, şimdi bir majör daha mı?
Yok.
Bu da çok güzel oldu. Hatta Yonca'dan da bazen daha iyi oldu yani. İyi, iyi rakam.
Aynen daha iyi oldu.
Hemen titremesi de iyi oldu. Şimdi sırada beş yonca.
Aynen öyle. Büyük büyük şöyle.
Bu senin ikinci majörün oldu herhalde, değil mi?
İki oldu evet. Dünden önce almıştım bir tane de.
İlk majör ne kadardı?
İlk majör on altı binde. Bu yirmi üç bin sekiz yüz falan oldu.
Ha, yirmi üç bin sekiz yüz. Arif İstanbul'dan mı gelmiştik?
Antalya.
Antalya'dan gelmiştik evet. Buradan başta Antalya'daki izleyicilerimiz ol- olmak üzere herkese selam gönderelim o zaman.
Herkese selam. Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Kıbrıs'ı, Kıbrıs'a yolu düşen herkesi buraya bekliyoruz.
Viva'da para var.
Ya yeter ki ne şansınla geleceksin ya.
Aynen öyle.
Dün bak bir tane çekim yaptım Arif. on altı dakika çektim. Adama hiçbir şey vermedi. Vallahi terledim. Hatta bu makinede mi ne oynuyordu orada? Ondan sonra ara ara bir yerlerde kazandı mazandı. Bugün de şimdi şeyi düşürdü.
Evet, Grand düşüren
Evet, Grand, Belling'in Grand'ını aldı. İçinde de kazanmıştı. Şimdi bayağı bir artıya geçti. Ya adrenalini iyiydi. Aşırıya kaçarsan çok kötü ya.
Aynen öyle. Herkese bol şans ne diyelim.
Herkese bol şans dileyelim.
Dünya Kupası'nı takip ediyor musun?
Biraz biraz şey dün <clears throat> Arjantin Arabistan maçını izledim.
He? Suudi Arabistan nasıl ya? iki bir, bir sıfırdan geriye gelip de iki bir, valla bravo yani.
Aynen.
Ama koskoca seksen üç milyon Türkiye'miz Dünya Kupası'na katılamaması,
Aynen öyle. Abi ya.
güzel bir organizasyonda yerimiz yok.
Aynen öyle. Bizden daha ne küçük ülkeler var.
Ya vallahi billahi yani. Tabii yine Türkiye'mizin gururu Fenerbahçe'miz, yani söylemeden geçemeyeceğim. Basketbolda yine vallahi sular seller gibi gidiyoruz yemin edeyim. E bu sefer olsun artık abi.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ha, verdiği yıldızı yedi zaten üç bin küsürü.
Ara ara verdikten sonra problem yok ya.
Dönüş bugün müydü?
Yarın
Ha, yarın hadi.
yarın akşam onda uçağımız. Biz Bulgaristan'a gidiyorduk sürekli.
Svilengrad'a mı?
Svilengrad'a gidiyorduk aynen. Plovdiv'e. Sırf bu oyun için.
Artık herhalde gitmezsin. Bizim buraya gelirsin yani.
Aynen öyle.
Zaten başka yere de göndermem artık seni. Sana söyleyeyim abi. Arayacaksın. Ben hallederim gerisini.
Sıkıntı yok.
Bir yıldız daha ama. Sen bir şey içecek misin Arif? Bir şey içecek.
Yok yeni içtim ya. Alabilirsin abi.
Vallahi solda bir tane kırmızı var. Öbür kırmızıların yeri boş.
Aynen bu.
Sağda neredeyse full ekran yapacak. Bizimkinde halen bir şey yok. Hadi abla bir tane kaldı. Ekran güzel. Onu çekeyim ya. Tamam, ben şunu kapatayım şöyle. Sizi de videoya dahil edeyim. Çünkü hepsini izlemişsin sen de videoların.
Aynen.
Abla.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Buradan eşine selam gönderelim.
Ay, evet.
Nerede eşiniz şimdi?
Eşim şu anda eee Cidde'de.
Ha, Cidde'de, yurt dışında.
Evet, Suudi Arabistan'da.
Tamam. Orada, buradan Cidde'ye selam gönderelim. Eşinizin ismini verelim mi yoksa vermeyelim mi?
Levent verebiliriz.
Ha, Cidde'de yaşayan Levent abime selam gönderiyorum buradan.
Onu çok seviyorum.
Eşiniz burada emin ellerde. Sizi de çok seviyor. Merak etmeyin.
Çok kıskanıyor.
Biz
Şu anda burada olmak için can atıyor.
e, olsun. Zaten bizim hayatımız size bakmakla geçiyor yani. O, o kadar olacak yani.
Değil mi?
Evet, şansınız bol olsun o zaman. Ben yan tarafta double'ı çekiyordum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O double'ı düşürene kadar mecbur devam edecek.
Bol şanslar.
Size de bol şans.
Bol şans.
Evet Arif.
Evet Bülent Bey. Beklemeye devam.
Senden bir şey olmayınca
Biraz
bak altı yedi bin liraydı ya.
yedi.
Ben yine şurayı çekeyim. Cidde'deki Levent abimize tekrar selam gönderelim buradan.
Aynen.
O da izliyordur herhalde orada.
Ee, interneti olabildiği sürece her zaman değil.
Evet, yani double düştü, ben double'a geçiyorum.
Ama küçükler geldi Bülent Bey.
Bu ne ya? Bu ne ya?
ellilikler geldi.
altı yedi bin lira yedim be terbiyesiz.
Maalesef.
Ne var? Hiçbir şey vermedi.
Hiçbir şey vermedi.
Hikaye.
bin üç yüz.
Evet, benden buraya kadar şansın bol olsun Arif. Seni makineyle baş başa bırakıp ben kaçıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bay bay.